Arkadaşlar merhaba. EBU Medya Futbol Turnuvası.
Ha, bu burada kaldı.
Olsun bir şey olmaz. Az önce konuğumuz vardı. Sen buraya gel, onu oraya at.
Evet, şöyle yapayım. Sen devam et bu arada.
Evet, az önce bir konuğumuz vardı başka şeyde. Akın Kemer maçındayız. Akın Kemer Silivri Kapı maçındayız. Akın Kemer'in galibiyetiyle biten bir maç.
Evet.
Aslında evet 13-6 bitti.
13'e 6.
Bayağı güzel maçtı. İlk yarıda 6-2 bitmişti. İşte bu evet.
İkinci yarıda 6-4. 6-4 evet.
Şöyle bir şey var futbolda. Bazen bir şey ters gittiği zaman hep ters gider. Geçen seneki Akın Kemer'i düşünüyorum. Yani puan alamıyordu. Hiç puan alamıyordu. Son 3 haftaya puansız girmişti galiba.
Ya işte bak bu ne biliyor musun? Geçen turnuvada Akın Kemer sadece belli bir şeyde gidiyordu, formatta gidiyordu. Yani böyle A plan, B plan, C plan yok. 7 kişi toplanıyorlardı, geliyorlardı, oynuyorlar.
Hadi gidelim maça.
Ha. Şimdi ne oldu?
Kim geldi bugün? Bunlar geldi.
Evet.
Bunlarla devam edelim.
Şimdi bu turnuva ne oldu mesela? Geçen turnuva oynadılar, eksiklerini gördüler, eksiklerinin yerine adamları getirdiler, tamamladılar ve şu anda Akın Kemer tehlikeli bir takım oldu.
Bunu kabul ediyorum ama geçen turnuvanın sonunda bir turnuva alışkanlığı diye bir şey var.
Baktığın zaman. Evet.
Takımlarda bu bazı takımlarda var, bazı takımlarda yok. Mesela Silivri Kapı'da hiç yok. Ya turnuva oynadığının farkında değiller ya da turnuva takımı nasıl oynamalı farkında değiller.
Evet.
Akın Kemer takımı ise geçen turnuvanın son 4 haftasından başlayarak devam eden teşekkür ederiz. Devam eden bir formatta oynamaya devam ediyorlar ve Akın Kemer takımı galibiyetlerle devam ediyor.
Evet.
Mükemmel oyun mu? Değil. Bana göre hala değil.
Ama maç maça göre oyun.
Ama maça göre oyun bravo. Şu anda çok iyi gidiyorlar.
Evet.
Silivri Kapı'ya gelecek olursak yeni kurulmuş bir takım. Daha çok yeniler. Yani birçok böyle maçları olacak ama bir yerde artık toparlayacak her şey. Bu şeye benzeyebilir. Birçok kişi bilmez, ben devamlı söylerim. Tecrübeli oyuncu dünyada 300 maç yapmış oyuncu olarak adlandırılır. Yani her şeyde böyle, teniste, baskette, futbolda.
Evet.
Şimdi 300 maç dediğiniz zaman da şöyle bir şey olur. İşte bir takım yılda 30 tane maç yapıyor veya 40 tane kupalarla 50 maç yapıyor. Nasıl olacak o zaman falan, tecrübeli takım nasıl olacak? Yılda her maç oynayacak mı bu adam? Öyle değil. Çok altyapıdan başlıyorsun. İşte atıyorum 14 yaşında başlıyorsun.
Evet tabii.
15, 16, 17, 18, 19 derken 20 yaşına geldiğinde artık tecrübeli bir oyuncu oluyorsun.
Evet.
Bu da senin işte şeyine yansıyor, oyun karakterine. Şimdi Silivri Kapı'da da daha yeni bir turnuva, birbirleriyle yeni oynuyorlar. Bana göre 3 turnuva en az. Yani birlikte oynamalılar ama biz hep şunu diyoruz. Bir turnuvaya alışmak için 4 hafta gerekiyor. O 4 hafta geçti. Bunları cepten yedi artık Silivri Kapı. Bundan sonra
Evet ama o arada bir galibiyet sıkıştırdılar araya baktığın zaman.
doğru. Bundan sonra çok önemli iki tane rakipleriyle oynayacakları maçlar var. Yakamoz ve Red Lines maçı.
Evet.
Bu iki maçı kazanamazlarsa büyük sıkıntıya girerler.
Sıkıntı olabilir.
Çünkü daha önceki şeyimizde, yorumumuzda yaptık. Silivri Kapı adına tehlike çanları çalıyor. Gruptan çıkacak son 4 sıradaki takımları ilgilendiren bir şey. Çünkü 3'ü çıkamayacak, bir tanesi çıkacak. Veya son 5 takımın işte 3'ü çıkamayacak, ikisi çıkacak. Bunların birbirleriyle arasında oynanan maç önemli. Bugünkü maça gelecek olursak ben Silivri Kapı'dan da yine çok önemli bir maçı oynamalarını beklerdim. Yani final edasında beyler bu maçı yenilirsek bittik gözüyle oynamalarını beklerdim.
Ya aslında ne biliyor musun?
Beklediğim gibi olmadı açıkçası.
Aslında ne biliyor musun? Baktığın zaman attıkları gol normal şey standartlara göre kendi takım özelinde söylüyorum iyi. 6 gol atmışsın.
6 gol atmışsın ama çok gol yemişsin.
Ama işte yediğin goller biraz fazla olunca sıkıntı oluyor. Mesela bugün turnuvamızın gediklisi, yani orta sahalarından en iyilerinden bir tanesi olan Hakan Sarı geldi mesela. Yani Hakan Sarı geldi, bir şeyler olunur dedi.
Evet. Ama işte takıma uyum sağlaması, onun kafasında oynamak, onunla beraber oynamak.
Ya evet, şimdi Hakan'ın oyununu az çok biliyoruz. Hakan kesinlikle çalım çok fazla yapmaz. Tek top alır verir, alır verir.
Tiki taka oynar.
1'e 2'ler, ver kaçlar, tike tike dediğin gibi oynar. İşte mesela Berkant bu hafta 3 tane gol attı. Çok güzel 3 tane gol attı. Ama işte bu Hakan'la Berkant'la olmuyor bunlar.
Evet.
Ya çünkü bir yerde takımın bütünleşip birbirine böyle adapte olması lazım. Kenetlenmek lazım. Hani baktığın zaman tamam oyun belki onlara göre normal ama yani biraz basit kalıyor oyun.
Bir de şöyle bir şey var. Mesela Akın Kemer'i bu arada tebrik ediyoruz. Akın Kemer'in hani galibiyetine de gölge düşürmeyelim. Bir oyuncu bir takımın çevresini çok değiştirebiliyor. Mesela senin bu takımın çevresini çok değiştirdi.
Ya seni şöyle değiştirdi. Şimdi Ömer Ali
Yani bugün senini alıp Silivri Kapı'ya koysak gene fark eder diye düşünüyorum.
olabilir. Bak şimdi şöyle bir şey var ama bir önceki turnuvada Ömer Ali Başol vardı. Doğru mu? Tek başına bir şeyler yapmaya çalışıyordu.
Doğru.
Biz hatta ne diyorduk? Ömer'in yanına adamlar lazım. Ne yaptı Akın Kemer? Aldı senini getirdi. Al kardeşim senin yanında bu. Şimdi Ömer gelene kadar senin de şimdi ikisi birden oynuyor. Baktığın zaman çok rahat bir oyun sergileniyor.
Doğru.
Çünkü alıyorlar, veriyorlar. Şimdi futbol aklı bir. İkisi de muazzam oyuncu baktığın zaman.
Doğru. Şimdi Ramazan Yılmaz'la maç esnasında tabii bazı şeyleri konuşuyoruz. Ne olur falan dedim ben. Dedi ki ya dedi, Akın Kemer rahat alır dedi. Yani hani maçın bir de şey var mesela. Şimdi mesela
Yani görünen o yerleri var. Yani biliyorsun.
abi Vals'te Çantorbax maçında Çantorbax alır diyoruz. İlk yarı 6-1 Vals'te bitiyor. Nasıl olur ya falan diyoruz yani.
Tabii.
Böyle şey olabilir mi? Yani ondan sonra maçı işte kıl payı kaybediyor diyoruz ki ulan be nasıl kaybettiler, ama mesela şimdi Silivri Kapı Akın Kemer için şey demiyoruz.
Ama işte o devamlılık önemli biraz da.
Ulan kıl payı kaybettiler gibi bir şey demiyoruz.
Evet.
Öyle dememiz lazım yani. Evet.
Baktığın zaman öyle. Ya genel olarak aslında Akın Kemer adına iyi, muazzam, güzel alınan bir galibiyet.
Aynen.
Silivri Kapı'nın da işte biraz daha böyle toparlanıp arkadaşlar ne oluyor artık yani turnuva bitecek neredeyse. Biraz biraz bir şeyler ya da şey mi bekliyor acaba Silivri Kapı? Direkt kendi rakipleriyle oynayacağı maçlarda mı motive olacak?
Yanlış. Onları kazanacaksın belki ama buradan çıkarman gereken bir puan var veya 3 puan.
Ya işte onlar var şimdi acaba öyle mi düşünülüyor bilmiyorlar.
Sürpriz puan bir takımı sürpriz puan gruptan çıkartır ya da grupta bir yere getirir.
Ya mesela örnek veriyorum Silivri Kapı bugün galibiyet almış olsaydı o maçlara kafa rahat çıkacaktı mesela.
O sürpriz puanı yapmanız lazım. Oyun rengi çok değişiyor tabii abi.
Tabii tabii kafa rahat çıkacak.
6 puan olacak.
Bu arada Celal de 5 tane gol attı.
Neyse.
Bir tanesi akrep vuruşuyla böyle topukla o da güzeldi, muazzamdı.
Topukla.
Her gol attığında takla atıyor, çektim mi diyor. Ya dedim, yok bende öyle bir şey yok. <laughs> Yakalayamıyorum ben seni diyorum.
Peki eklemek istediğin bir şey var mı?
Yok iki takıma da bundan sonraki maçlarında başarılar dilerim. Akın Kemer biraz biraz rahatladı. İlk dördün içine kendini zaten attı diye düşünüyorum. Biraz daha devam ettirebilir mi?
Devam ettirir mi bilmiyorum.
Silivri Kapı içinde dediğin gibi tehlike çanları çalıyor. Hemen hemen acilen biraz toparlanmaları lazım. Çünkü Silivri Kapı'da isimlere tek tek baktığın zaman yani bu oyun bu puan yakışmıyor diyebiliriz.
Çok kötü. Evet, isimlere göre şeyler yanlış.
Evet.
Skorlar ve puanlar yanlış.
Aynen öyle.
Peki görüşmek üzere.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar. Görüşürüz.
Kendinize iyi bakın arkadaşlar.